Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım. Zamansız zaman aldım niyetimi sevgili dostlarım. Beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak güzel bir kahve falı bakacağım şimdi. Sizler de dileklerinizi tutun, niyetinize odaklanın. Şöyle istediğiniz şeyleri hani aklınızdan geçirebilirsiniz. Mesela bu açılımda ona dair bir şeyler duyacağınızı hissediyorum. Ben şu anda burada olmanın, şu anda buluşuyor olmanın mutlaka bir manası var. Ve hemen ben başlamak istiyorum. Bakalım neler bekliyor sizleri. Şöyle fincanımı açıyorum. Evet. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Kısmetleriniz saçıldı. Çok çok bol bol geliyor diyelim. Yani böyle kısmetleriniz, güzellikler hayatınızda ne istiyorsanız onunla ilgili her şey çok çok bol bol geliyor diyelim. Şöyle bakalım arkadaşlar. Sizler de bakın fincanınızın içine ve yorumlamaya başlayalım. Ay böyle bir inanamayacağınız bir şey olacak sizden arkadaşlar. İnanamayacağınız. Böyle o kadar güzel ki, o kadar mucizevi bir şey ki bu. Çok sevineceksiniz. Bir gelişme var böyle hayatınızda. Güzel bir gelişme var. Şunu alalım arkadaşlar. Şöyle, evet. Şimdi düşmanlık eden biri böyle sinsi sinsi bir insan da ardınızda sizi takip ediyor. Ne yapıyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Kiminle konuşuyorsunuz? Nasıl meraklı bir insan? Yani ne yapsanız, ne adım atsanız merak ediyor sizi. Sinsi sinsi ne yaptığınızı öğrenmeye çalışıyor. Kiminle konuştuğunuzu öğrenmeye çalışıyor. Dedikoducu da biri, sinsi de biri böyle. Ama ne kadar sıkıntı varsa sanki kendi ayaklarına doluyor, biliyor musunuz? Bir şeyler diliyor bu insan sizinle ilgili. Sıkıntı böyle sanki kötü bir haber almak, işte ay bir başarısız oldunuz ya da işte hayatınızda işte bir zorlukla karşılaştığınız gibi bunları duymak istedikçe kendinde yaşıyor bu insan. Kendine çeviriyor. Yani o kadar enerjisi böyle sıkıntılı çıkıyor ki, negatif çıkıyor ki kendisine çeviriyor arkadaşlar. Sizin iyi niyetiniz, bakın tertemiz çıkmışsınız. İyi niyetinizle duruyorsunuz. O kişi kendine döndürüyor diyor. Bir kavga mı oldu, tartışma mı oldu arkadaşlar? Burada biraz böyle bir gergin bir süreç yaşanmış gibi.
Yani bu bir ağız kavgası, bir tartışma gibi bir şeye benziyor. Birbirinize negatif sözler söylediğiniz bir kişi ile artık siz diyorsunuz ki ben onun daha artık görmek istemiyorum yüzünü. O diyor ki ben de onu bir daha görmek istemiyorum. Yani yaklaşmak istemiyorsunuz birbirinize. Ama siz sanki sevdiğiniz biri ile yapmışsınız bu ağız kavgasını. Her ikiniz de her ne kadar şu anda işte görmek istemiyorum, konuşmak istemiyorum deseniz de ikiniz de içten içe aslında görmekte, konuşmakta istiyorsunuz arkadaşlar. Ya da zaman içerisinde bu durum değişecek. Kavgalı, böyle tartışmalı bir ayrılık yaşadıysanız eğer bir dönüş var arkadaşlar. Şimdi bir ev kalabalığı, hane kalabalığı gördüm. Misafirleriniz gelebilir. Yani size böyle birileri gelecek. Bir göz aydınlığınız olabilir yakın dönemde. Güzel şeyler bekliyor sizi inşallah. Hane içinde bir kalabalık gördüm arkadaşlar. Bu arada ellerinizi açmış dua ediyorsunuz. O kadar bir şeyi böyle iyi ki oldu diyorsunuz. Ama ne bu biliyor musunuz? Sabır ettiğiniz bir konu. Şimdi dün istediğiniz bir şey değil bu. Belki aylardır sabrediyorsunuz. Belki haftalardır sabrediyorsunuz. Belki yıllardır sabrediyorsunuz. Böyle ellerinizi açmışsınız. İyi ki oldu, şükürler olsun. Hani sabrettim ama değdi. Yani bunu diyeceksiniz yakın dönemde sevgili balıklar. Bir kağıtlar, evraklar, yazılar görünüyor. Başlangıçlar, bir şeylerin başlaması, adım atılması, imzaların atılması. Böyle durumlar söz konusu. Güçleneceksiniz yani yeni bir iş başlangıcı yapıyorsanız gerçekten doğru bir adım olabilir. Çünkü güçleneceğinizi, yükseleceğinizi, burada ferahlığınızın olacağını, iş başarınızın olacağını, maddi olarak da iyileşeceğinizi gösteriyor. Eğer ki yeni bir iş durumunuz yoksa işinizle alakalı sizin ya da ailenizden birinin de olabilir. İlla sizin değil. Yükselişi görünüyor arkadaşlar. Yine bir şeyler olumlu yönde değişiyor. Şimdi kafanızı karıştıran biri mi var sizin? Ya ben sanki böyle özel hayatınızla ilgili şöyle hissettim ve gördüm. Siz birisiyle bir evlilik mi istiyorsunuz ya da sevgili olmak mı istiyorsunuz? Bir şey var ya da küstünüz, barışmak istiyorsunuz da biri sizi böyle çekiştiriyor, durduruyor. Hani etkiliyor yani, diyor ki olmaz işte bak ondan sana hayır gelmez, mutlu olmazsın gibi. Biraz karamsar konuşan birisi göründü. Çekiştiriyor resmen. Ondan biraz etkileniyorsunuz siz arkadaşlar. Özel hayatınızla ilgili mümkün mertebe Tek başınıza kararlar almaya çalışın. Tabii ki hemen alın demiyorum ama düşünecekseniz de yine bireysel olarak yapın. Çünkü birileri etkilemeye çalışıyor. Sizi de böyle, karşı tarafı da olabilir ama sanki sizi birazcık daha fazla etkiliyor gibi. Sevdiğiniz kişi, niyetinizde bir kişi varsa, düşüncenizde bir kişi varsa arkadaşlar, çok güzelliklerle gelecek size, o kadarını söyleyeyim. Yani o kadarını gördüm, o kadarını söyleyeyim. Şöyle tabağımıza da bakalım. Arkadaşlar, evet sevgili balıklar, güzel dilekleriniz oluyor. Dileklerinize odaklısınız zaten. Öyle hani nasıl diyeyim, istediğiniz bir şey var ama istediğiniz şeyle ilgili sadece beklemiyorsunuz arkadaşlar. Bir şeyler de yapıyorsunuz, emekler de veriyorsunuz yani. Ya kısa ya da uzun bir yola mı gitmeyi düşünüyorsunuz? Kısa ya da uzun bir yolunuz var arkadaşlar. Birisine gidiyorsunuz siz. Bir kişinin yanına gidiyorsunuz. Ben özellikle harf bakacağım. S ya da Ş olabilir, T olabilir, O ya da Ö olabilir. Bu harflerin hepsi de olabilir, biri de olabilir. Ya bir yoldan gelen biri var ya yola gideceksiniz arkadaşlar. Şimdi ay çok hızlı hızlı koşturarak bir işler yapıyorsunuz ama hani çok vaktiniz mi yok? Şimdi bir işi tamamlamak gerekiyor diyorsunuz. Çok vaktiniz yok. Hayırlı bir iş bu, güzel bir şey. Hızlı hızlı acilen böyle bir şeyleri tamamlayacaksınız. Merak etmeyin. Bir böyle acaba tamamlayamayacak mıyım, yetiştiremeyecek miyim diye bir kaygınız var ama yetiştiriyorsunuz yani, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, çok böyle nasıl söylesem büyükçe bir gülmüşsünüz. Bu şu demek, çok sevineceksiniz demek. Arkadaşlar çok iyi niyetli yaklaşıyorsunuz çevrenizdeki insanlara. Şöyle bir gözden geçireceksiniz tekrar herkese yaptıklarınızı. Hak ediyor mu diyeceksiniz. Yani ben ona karşı iyiyim ama o hak ediyor mu acaba? Şöyle bir gözden geçireceksiniz. Böyle bir şeye gerek duyacaksınız. Demek ki vardır bir hayır. Demek ki gerek duyuyorsunuz ki birileri sizin için daha önemli olacak arkadaşlar o noktadan sonra. Böyle bir var bir yok olan biri var mısın hayatınızda? Gel gitler yapan bir var bir yok. Bir geliyor bir gidiyor. Arkadaşlar böyle birisine şöyle büyük bir rest çekeceksiniz yani. Ya gelecek ya gidecek ondan sonra da öyle söyleyeyim. Baya böyle bir şeyler sonuçlanacak ama sonu güzel yani sizin için. Mutlu oluyorsunuz inşallah. Evet, falımı sonlandırıyorum arkadaşlar. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Henüz abone değilseniz beklerim arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Yıldız ile Falname olarak oradayım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.